Değerli basın mensupları, öncelikle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hepinize ve aziz milletimize. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda önemli bir oturum gerçekleşti. Bütün darbelerin anası olan ve on iki Mart'a, on iki Eylül'e, yirmi sekiz Şubat'a, yirmi yedi Nisan'a ve on beş Temmuz'a zemin olan yirmi yedi Mayıs darbesiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütün siyasi parti grupları müşterek bir uzlaşmayla yirmi yedi Mayıs darbesinin son izlerini de tarihe gömdük. Bunu demokrasimiz adına olumlu bir gelişme olarak görüyoruz. Ancak hiç unutulmamalı ki demokrasimizin tanktan, postaldan, toptan, dipçikten aldığı darbelerin telafisi, tamiri çok daha kolayken demokrasimizin yürütme organından, yargı organından ve yasama organından, demokrasimizin yargıdan ve yürütmeden aldığı darbenin telafisi çok daha uzun zaman almaktadır. Ve demokrasimizin aradan geçen yetmiş yıla rağmen halen istenilen seviyeye gelmesinin önündeki en büyük engel yönetenlerin devlet yetkilerini diktatöryal bir anlayışla kullanmaları ve yönetenlerin anayasadan almadıkları, kaynağını anayasadan almadıkları yetkileri fütursuzca kullanmalarıdır. Türkiye'nin ve yönetenlerin artık bir darbe paranoyasından kurtulması lazım. Türkiye'nin ihtiyacı olan üç temel husus var. Türkiye'nin süratle bir yüzleşmeye ihtiyacı var. Türkiye'nin süratle bir sivilleşmeye ihtiyacı var ve Türkiye'nin ayrışmamaya ihtiyacı var. Üzülerek müşahede ediyoruz ki AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan ayrışma konusunda artık engel tanımıyor. Kendisine biat itaat etmeyen, baş boyun eğmeyen herkesi ya terörist olarak zanlıyor ya da kendisine karşı kurum ve kurul-, kuruluşları bölerek, parçalayarak aklı sıra o posta çok uzun süre oturacağını zannediyor. Sayın Erdoğan'ın unutmaması gereken bir şey var. Bugün orada oturuyorsa bunu Cumhuriyete ve demokrasimize borçludur.
bugün orada oturmasını bu parlamentoya borçludur. Söylediği bir şiirden dolayı seçimlere sokulmaz iken bu parlamentoda Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli katkılarıyla yapılan bir anayasa değişikliğiyle siyaset yapma hakkı kazandığını ve bunu, bu hakkı Cumhuriyet Halk Parti'den bilmesin ama bu hakkı kullanmasını demokrasiye borçlu olduğunu unutmaması lazım. Ve Sayın Erdoğan'ın şunu bilmesi lazım. Demokrasinin yüceliği yönetenlerin hoşgörüsüyle ve yönetenlerin sabrıyla doğru orantılı olduğunu da Erdoğan'ın her vesileyle hatırlaması lazım. Ve unutmasın, bütün darbeler bir dış siyasi projedir. Bütün darbelerin bir dış ayağı vardır. Türkiye'de artık bu mesele kapanmıştır. Demin söylediğim konuya tekrar geliyorum. Demokrasiye askerin, postalın, tankın vurduğu darbeden daha ağırını sivil ellerin vurması demokrasiyi daha çok incitir, toplum vicdanını daha çok kanatır. Türkiye'de toplum vicdanının ağır kanama geçirdiği günlerden geçiyoruz. Keşke dün yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta hesaplaşırken hala Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on iki Eylül faşist darbe anayasasıyla ve on iki Eylül yargı mevzuatıyla çalışıyor olmasaydık. Aynı cesaretle bin dokuz yüz altmış darbesiyle hesaplaştığımız ve yüzleştiğimiz gibi, sivilleşme noktasında adım attığımız gibi keşke on iki Eylül'le de on iki Mart'la da yüzleşebilseydik. Keşke on beş Temmuz FETÖ darbesinin siyasi ayağıyla da Türkiye yüzleşebilseydi. Değerli arkadaşlar, yemekten çok, ekmekten çok, sudan çok, sırtımızı örttüğümüz abadan daha çok demokrasiye ihtiyacımız var. Türkiye'de bugün sudan, ekmekten, havadan daha kıymetli, daha olmazsa olmaz bir ihtiyaç haline gelen demokrasimiz Erdoğan marifetiyle her gün yara alıyor. Demokrasimiz her gün tahrip ediliyor ve maalesef aziz milletimizin hak ettiği ileri demokrasi noktasında Türkiye Dünya Ligi'nde kümeler altında bir noktaya geldi. Ve tekrar söylüyorum, unutulmasın. Dik, bütün diktatörler insaniliklerini kaybederler. Yönetenlerin diktatörleşmesi devletin de yönetenlerin de insani vasıf ve duygularını kaybetmesine yol açar. Böyle bakıldığı zaman biraz sonra değineceğim Türkiye'deki son gelişmelerle ilgili Erdoğan'a şu tavsiyeyi de yapmayı bir zaruret görüyorum. Erdoğan'ın kendisini eleştirenleri susturmak yerine saygı göstermesini bekliyoruz. Bunun en çok Erdoğan'a yarayacağının da bilinmesini isterim.
Erdoğan'ın kendisine karşı olanları, karşıtlarını sindirmek yerine hoşgörü göstermesini bekliyoruz. Bu da en çok Erdoğan'ın işine yarayacaktır. Ve Erdoğan'ın kendisine boyun eğmeyenleri ötekileştirmek yerine kendisine boyun eğmeyenlere anlayışla yaklaşmasını demokrasinin, insaniliğin, ahlakın, faziletin ve erdemin bir gereği olduğunu bir kere daha hatırlatıyorum. Barolarla ilgili, bugün şu anda duruşması devam eden gazetecilerle ilgili gelişmelere, dün Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen karara baktığımızda şunu görüyoruz. Erdoğan toplumu kamplaştırmaya, kutuplaştırmaya, bölmeye, ötekileştirmeye son sürat devam ediyor. Bundan biz zarar etmeyiz. Bundan iki şey zarar eder. Bir, seksen üç milyon aziz milletimiz zarar eder. Bir de Erdoğan zarar eder. Tekrar tekrar söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan, oturduğun posta demokrasi sayesinde oturuyorsun. Sen her ne kadar demokrasiyi bir tramvaya benzetmiş olsan da, binerim istediğim durakta inerim diye düşünsen de, demokrasinin yücelmesi, yükselmesi, standartlarının yükselmesi senin siyaset yapmanın tek yegane yoludur. Böyle baktığınız zaman tekrar söylemek isterim ki, Sayın Erdoğan, seni eleştirenleri susturmak yerine onlara saygı göster. Senin karşıtlarını, sana karşı olanları, seni sevmeyenleri, sana oy vermeyenleri sindirmek yerine onlara hoşgörüyle yaklaş ve sana boyun eğmeyenleri ötekileştirmek yerine onlara anlayışla yaklaş. Yoksa Türkiye'ye çok ama çok büyük bir kötülük edeceksin. Değerli arkadaşlar, şu anda şu gördüğünüz binada Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu'nda güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması kanun teklifi var. Çok ayrıntılara girmeyeceğim ama bu kanun teklifine Cumhuriyet Halk Partisi olarak şiddetle karşı çıkacağız. Gerekçelerimiz şudur. Herhalde Kenan Evren, rahmetli okumuyorum, Kenan Evren ayağa kalksa, bu teklifi görse şöyle der. Tüh, ben bunu niye düşünemedim? Bu benim aklıma nasıl gelmedi der. Kenan Evren'e rahmet okutan bir teklif şu anda İçişleri Komisyonu'nda görüşülüyor. Bu teklifle kamuda ya da hatta özel sektörde işe girecek herkesten ilgili anayasaya birçok maddesine çok çok aykırı e, bir düzenleme getiriliyor. Bunun adı şu: bir fişleme. Ama bu fişleme, ben on iki Eylül'de bu fişlemenin bedelini ödedim. beş yıl öğretmenliğe başlatılmadım güvenlik soruşturmasından sebep. Binali Yıldırım da ödedi. iki yılda o devlette işe giremedi güvenlik soruşturmasından sebep. Şimdi ikimiz de parlamentodayız.
Ama bugün görüşülen teklif tamamen kimin kamuya gireceğini Sayın Cumhurbaşkanı'nın oluşturacağı bir kurulun iki dudağının ucuna terk ve teslim eden bir tekliftir. Bu teklifte itiraz hakkı yok. Yetki aşımı ve keyfilik var. Temel hak ve özgürlükler Anayasanın sanıyorum on üçüncü maddesiydi, on dört olabilir. on üçüncü maddesine göre kanunla sınırlandırılabilir hükmü çok açıkken bir yönetmeliğe bütün işler terk ediliyor. Temel hak ve özgürlüklerin kullanılması. Kişisel verilerin ne zaman imha edileceği çok muğlak. İstihbari faaliyetler konu olmayan hususlarda kişisel verilerin imha edilmesi söz konusu değil. Ve mahkeme dosyasına, soruşturma evrakına erişimin önü açılıyor. Erdoğan'ın komisyonu e, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun yüz yetmiş birinci ve iki yüz otuz birinci maddelerine göre sadece hakime ve savcıya açık olan bir erişimi Erdoğan'ın askerine, polisine, MİT mensubuna, saraydaki avanesine teslim ediyor. Bu kabul edilemez değerli arkadaşlar. Ceza Muhakemeleri Kanunu ortadayken bugün komisyonda görüşülen bu teklif anayasaya ve Ceza Muhakemeleri Kanunu'na çok açıktır. Bir kanun yaparken öbür kanunu yok edemez. Yürürlükteki bir kanunu. Verilerin kim tarafından toplanacağı belli değil. Değerlendirme komisyonunun oluşumu ve çalışma usulleri de diktatörün keyfine göre belirlenecek. Böyle bir kanunun bu meclisten geçmesi meclisin kendisini inkar anlamına gelir. Anayasada bunların kanunla düzenleneceği açıkça yazılmışken, efendim e, değerlendirme komisyonunun oluşumunu, çalışma usullerini yönetmeliğe havale etmek meclisin harakiri yapmasıdır. Bunu da kabul etmemiz mümkün değil. Kişiye ait veri ve bilgiler ancak mahkeme kararı ile kurumlardan alınacağı ve kişilere verilmeyeceği hükmü koyulmak suretiyle daha önce Anayasa Mahkemesi'nin dört bin kırk beş sayılı kanun, kanunla ilgili verdiği bozma kararına ısrarla direniliyor. Yani bana ait bilgiyi ben alamıyorum, kişisel verilerimi ancak mahkeme yoluyla alabileceğim. Dolayısıyla şudur, sen K P S S'ye girdin, doksan dokuz puan aldın, mülakatta çok başarılı oldun ama biz güvenlik soruşturması nedeniyle sen Erdoğan'ı eleştirdiğin için, sen Erdoğan'a karşı olduğun için, sen Erdoğan'a baş ve boyun eğmediğin için seni devlete almıyoruz kardeşim. Git derdini nereye anlatırsan anlat. Bunun kabulü mümkün değildir. Bu bir fişlemedir. Tekrar söylüyorum. Bu Kenan Evren'in ben bunu niye düşünemeyeceğim diye hayıflanacağı kadar ağır bir tablodur. Bu açık faşist diktatörlüklerin uygulamasıdır. Örtülü faşist yönetimler bile buna cüret etmez.
Arkadaşlar, zaman zaman söylemişimdir. Türkiye'de demokrasi sadece artık insanların rüyasında var. Türkiye'de yönetim şekli nedir diye bana sormuş olun, ben de cevap vermiş olayım. Türkiye'de sabah kalkıyorsunuz, jüristokrasi var, akşamüstü otokrasiye geçiyoruz. O jüristokrasi ki artık saraya yaranma güdüsünün dışında hukuk normlarını hiçe sayan, hukukun en basit evrensel kurallarını reddeden, sadece ve sadece ne yaparım da sarayı mutlu ederim diye düşünen bir yargıçlar ve savcılar e, toplu, topluluğuyla karşı karşıyayız. Hep söyledim. Bir yerde adliyenin olması orada adaletin olduğunu göstermez. Bir, eskiden Türkiye'de asma ki kapısında asma kilit olan adliyeler vardı. İçinde adalet vardı. Şimdi devasa adliye sarayları var ama içinde sarayın basıncı var. Ve adaletin dışında her şey var. Canan Kaftancıoğlu il başkanımızın yerel mahkemedeki cezası çok ama çok büyük bir tesadüfle yenilenen İstanbul seçimlerinin yıl dönümünde yirmi üç Haziran'da İstinaf Mahkemesi tarafından onandı. Bu çok açıkça yargı sopasıyla siyaset dizayn etmektir. Canan Kaftancıoğlu'nun yedi yıl önce attığı tweetlerden dolayı dokuz yıl sekiz ay cezasının Bölge Adliye Mahkemesi tarafından onanması ceza verildi anlamına gelmez. Canan Kaftancıoğlu'na otokrasi tarafından jüristokrasi marifetiyle ceza verdirildi anlamı taşır. Biz bunu böyle okuyoruz. Böyle okuduğumuz zaman da değerli arkadaşlar, yedi yıl önce atılan bir tweetten dokuz yıl ceza alınıyorsa ben bu hakimlere sesleniyorum. Pensilvanya'da diz çökerek fotoğraf çektireli de daha yedi yıl önce oldu. Bülent Arınç, MİT müsteşarı başta olmak üzere çok sayıda siyasetçi yedi yıllık süre içinde Pensilvanya'da çok diz çöktü. Çok temas yaptı. Gökten ne yağar da yer kabul etmez deneli daha yedi yıl olmadı. Emre Cemil Ayvalı yedi yıl öncesine kadar evet işbirliği yaptık diye itiraf etti. Ben bu hakimlere, ben bu savcılara soruyorum. Daha yedi yıl öncesine kadar FETÖ ile işbirliği yaptığını televizyonlarda açıkça beyan eden Emre Cemil Ayvalı hakkında soruşturma açacak bir tane vatansever Cumhuriyet Savcısı yok mu bu memlekette kardeşim? Bunu merak ediyorum. Buradan çağrıda bulunuyorum. Çağrım adliyeye değil. Kimse anayasamıza göre adliyeye baskı, talimat veremez.
Görüş bildiremez. Aziz milletimize sesleniyorum. Milletin vicdanına sesleniyorum. Yargının içinde bulunduğu hali milletin görmesi ve yargıya olan güvenin yerlerde süründüğü bir noktada yargı mensuplarının da kendine çeki düzen vermesini bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, Canan Kaftancıoğlu'na ceza verebilirsiniz. Bu ceza Yargıtay'da da onanabilir. Ama tekrar tekrar söylüyorum. İl başkanımızı hapse atarak, gazetecileri hapse atarak, milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırarak Erdoğan'ı eleştirmemizi engelleyemezsiniz. Erdoğan'a direnmemizi engelleyemezsiniz. Erdoğan'a karşıtlığımızı engelleyemezsiniz. Biz Erdoğan'ın şahsına, cismine karşı değiliz. Kafasındaki, beynindeki yanlışlara karşıyız ve bu mücadeleye sonucu ne olursa olsun, ödenecek bedel ne olursa olsun devam edeceğiz. Erdoğan'a sesleniyorum. Türkiye seksen üç milyon. Varsay ki seni, yarısı seni destekledi. kırk iki milyon. Geri kalan kırk iki milyonu koyabileceğin bir cezaevin yoksa derhal kırk iki milyonun sığacağı bir cezaevi inşa et. Hani kırk beş günde bin yataklı hastane inşa ediyordun ya. kırk iki milyon içeri tıkacak bir cezaevi yap. Sen bu kafayı değiştirmezsen senin yapacağın başka bir şey yok. Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan, Aydın Keser, Hülya Kılınç, Ferhat Çelik, Murat Ağırel yargılanıyor. İlk saydığım iki Barış daha önce de yargılandı, suçsuz bulundu. Kendilerine pardon dendi. Neden yargılanıyorlar? Efendim, Libya'daki MİT mensuplarının cenazesini haber yapmış. Böyle bir yargılama olacaksa, bence bu sebepten bir yargılama olacaksa önce Sayın Erdoğan'ı yargılamak lazım. Yahu hepimize Libya'da şehitlerimiz var diyen kim? Hepimize Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olmamakla birlikte Libya'da unsurlarımız var diyen kim? Libya'da şehit olan MİT mensuplarımıza Allah'ımdan rahmet dilerim. Şimdi ben de suç işledim. Bu kafaya göre. Ama ben bunu Erdoğan'dan duydum. Bana Erdoğan söyledi. Libya'da şehidimiz var dedi. Libya'da Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olmayan unsurlarımız var dedi. Başka siyasiler de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu gündeme getirdiler. Ve Erdoğan'a tavsiye iyi bir şeydir. Bir tavsiyem daha olsun. Bu intikam davası sana bir şey sağlamaz. Basına had bildirerek, basına burun sürttürerek iktidarını perçinleyemezsin. Devleti bir tehdit mekanizması olarak kullanamazsın. Devlet tehdit mekanizması olarak kullanılacak bir aygıt değildir. Devlet milletten alınan yetkiyle milletin huzurunu, refahını, mutluluğunu tesis etmek için çalıştırılacak bir kurumdur.
Tekrar söylüyorum. Burun sürttürmeye çalışıyorsun, burun sürtmeye çalışıyorsun, had bildirmeye çalışıyorsun ve çalıştıkça batıyorsun. Bir an önce bu ihtirasından, bu kaprisinden, kompleksinden, öfkenden vazgeç diyorum Sayın Erdoğan'a. Aksi takdirde bundan Cumhuriyet Halk Partisi zarar görmez. Ve şunu bil, üst üste yaşadıklarımıza baktığımızda, yani Canan Kaftancıoğlu'na yenilenen İstanbul seçimlerinin dönümünde sekiz yüz altı bin fark yediğin İstanbullulara meydan okurcasına aynı gün cezasını onatmak, İstanbul Milletvekilimiz Kadri Enis Berberoğlu'nun milletvekilliğini düşürmek, Cumhuriyet Halk Partililerin konuşmadıklarını bile, ağzından çıkanlar, çıkmayanları bile çıkmış gibi manşet yaptırarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin itibarsızlaştırmaya çalıştırmak, senin hangi amaç için bu yollara başvurduğunu bilincinde olduğumuzu bilsin. Erdoğan'ın isteği şu: Cumhuriyet Halk Partisi'ne öyle şeyler yapayım ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin sabrı taşsın, Cumhuriyet Halk Partisi sokağa insin, Cumhuriyet Halk Partisi sertleşsin, Cumhuriyet Halk Partisi ile polemik yapayım, hem evdeki yüzde ellimi tutayım, hem de iktidarımı perçinleyeyim. Biz seninle, senin istediğin kulvarda değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletin bize gösterdiği istikamette mücadele edeceğiz. Tuzağına düşmeyeceğiz. Provokasyonlara alet olmayacağız. Bizi provoke etmek için insanları cezaevlerine tıkmaktan vazgeç. Bizi provoke etmek için Barolar Birliği başkanlarını ablukaya alıp onları açık hava hapsinde tutma. Bizi provoke etmek için parti yöneticilerimize mahkemelerde yedi yıl önce atılmış tweetlerden dolayı on yıl hapis cezası verdirtme. Gel Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tartışalım. Gel Sayın Genel Başkanımızın AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla sana yaptığı çağrıya cevap ver. Yüreğin yetiyorsa, siyasetine güveniyorsan, yaptıklarının doğruluğuna inanıyorsan, senin en yandaş kanalında senin seçeceğin moderatörlerle Kemal Kılıçdaroğlu'yla AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla otur. İşçinin, memurun, esnafın, işsizin, emeklinin, Türkiye'nin sorunlarını, iç ve dış sorunlarını tartış da ben seni takdir edeyim. Aksi takdirde seni eleştirmeye ve sana karşı olmaya devam edeceğiz. Bunu da bilmesini istiyorum. Değerli arkadaşlar, Troll, pelikan ve yeşil top aklıyla, dedikodu, tezvirat ve fitneyle acınacak halinizi ve perişanlığınızı önleyemezsiniz. Tunç Soyer'in söylediklerini çarpıtmakla sadece komik duruma düşersiniz. Eğer söylediğini anlamıyorsanız bir izan ve zeka sorununuz vardır. Ya çok komiksiniz ya ciddi bir zeka ve izan sorununuz var. Tunç Soyer'in söyledikleri ortadadır. Biz İzmir sevdasıyla, İzmir nostaljisidir. İzmir'in geçmişteki, geçmişten bugünümüze geçmiş birikimlerini bugüne taşımak noktasındaki bir İzmir sevdası duruştur. Ama bunlardan medet umar hale gelmek siyasi tükenmişliğin açık bir göstergesidir diyorum. Sorularınız varsa alalım arkadaşlar.
Ben Sayın Bahçeli'nin ülkede açıklama noktasında bir çağrısı olması geldi.
Ee, Erdoğan <clears throat> Sayın Bahçeli'nin bütün çağrılarına olumlu yanıt veriyor. Sanıyorum buna da verecektir. Ayrıca Trump için Brunson'u, Macron için Lavrov'u, Merkel için Deniz Yücel'i verdikten sonra yani Sayın Bahçeli'nin bir ricasını kırması da zaten Erdoğan bakımından çok yakışık alan bir durum olmaz. Derledim. Ee, AK Parti yönetimi bir iki arkadaşımız bu <clears throat> baroların bölünmesiyle ilgili bir görüşme, bölünmesiyle ilgili derken bu konuyla ilgili anlayışlarını bize bildirecekler. Farkındaysanız biz bu konuda Barolar, Barolar Birliği, baro başkanlarımıza yapılan zulüm dışında ki onlara iki gündür devletin ceberrut yüzü gösterilmiştir. Devletin biz şefkatli yüzünü görmek isteriz. Türkiye artık devletin ceberrut yüzünü görmekten bıktı. Dün de mecliste onun için zaten yirmi yedi Mayıs'ta yüzleştik ve onu tabir yerindeyse bütün kötülüklerin anası olarak gömdük. Ama şimdi sivil yollarla devletin şefkatli yüzünü değil de ceberrut yüzünü barolar, barolar, baro başkanlarımıza göstermek, onları ablukaya alıp açık havada, açık cezaevinde aç susuz bırakmak gerçekten demokrasimizin geldiği nokta bakımından üzücüdür. E, baroları bölme yaklaşımı kabul edilebilir elbette değil. Şimdi ne getirecekler bilmediğim için gelmemiş bir teklifle ilgili konuşmak istemem. Ama ben bir şey söyleyeyim. Bu baroları bölmek istiyorlar ya. Mesela şunu da bölsünler. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni de bölelim.
Mesela Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifini bölelim. E, başladıysa bölmeye Erdoğan, kamplaştırsın. Ak Baro, Halk Baro, Ak Esnaf, Halk Esnaf, Ak Borsa, Halk Borsa, Ak Sanayi, Halk Sanayi diye Türkiye'yi bölelim. Ben tekrar bir çağrı yapıyorum. Gel bu sevdadan vazgeç. Bu kutuplaşma bir dönem senin işine yaradı. Bundan sonra yaramayacak. Ne getireceklerini sorunuza döneyim. Ne getireceklerini bilmiyoruz. Ama barola, barolar, baro başkanlarımızın refleksleri, tepkileri doğrultusunda biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir teklif gelirse bu çerçevede olaya yaklaşımımız baro başkanlarımızın e, yanında olacaktır. Bu teklifin yasalaşmaması için Anayasanın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün bize verdiği bütün imkanları sınırsızca kullanacağımızın da bilinmesini isterim. Umarım dilerim bugün gelirler, biz bundan vazgeçtik derler. Bu da güzel bir haber olur diye düşünüyorum.
Efendim e, Demirtaş'ın tahliyesiyle ilgili de biliyorsunuz bir tartışma devam ediyor. Ne düşünüyorsunuz? Ne söylersiniz?
Demirtaş'ın tahliye edilmemesi garip bir durumdur. E, Demirtaş bir adeta siyasi rehine gibi içeride tutuluyor. Sadece Demirtaş değil, e, çok sayıda gazeteci, siyasetçi, yazar, düşünür e, bir rehine e, mantığıyla, bir gözdağı, bir burun sürtme mantığıyla cezaevlerinde tutuluyor. Biz Erdoğan'ın e, iki bin iki seçimlerinden önce hakkını, hukukunu nasıl savunduysak, e, bugün de mağdur olan, haksız, hukuksuz yere özgürlüklerinden mahrum bırakılmış herkesin hakkını, hukukunu savunmayı kendimize görev ve şiar edin.
Efendim meclis korona vakaları da her gün artıyor. Normalleşme süreci açıktı.
Evet, koronadan sebep güneşin alnında beni de terlettiniz. Doğru bir iş yaptık tabii. Artık biraz daha dikkatli olmak lazım. Bazı çay ocaklarında çalışan personelimize pozitif testler çıkmaya başladı. Biraz önce bizim katta da çay ocağında bir arkadaşımız da pozitif test çıktığı için bizim kattaki çay ocağı da kapandı. Ziyarete bekleriz ama çay kahve yok bilesiniz. İnşallah bunları aşacağız. Ee, hep söyledik, Covid'le mücadelede tıbbi olarak e, çok başarısız değiliz. Bilakis olumlu şeyler de oldu. Ama yeni normale geçerken şunu söylemiştik. Ben de söyledim, diğer parti yetkililerimiz de söyledi. Biz e, bir iki hafta daha beklemenin daha doğru olacağını düşünmüştük. Sanıyorum, üzülerek söylüyorum, haklı çıktık gibi duruyor. Bir an önce bilim kurulunun bu konularda yapmamız gerekenleri, bilim kurulunun ama Erdoğan'ın değil, bilim kurulunun yapmamız gerekenleri bizlere bildirmesini bekliyoruz. Biz bilim kurulu kararlarına uymaya devam edeceğiz. Çok kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Şurada.